Merhabalar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Bandırma Cumartesi Pazarındayız. Çok çok özel türler gelmiş. Şöyle Alocasia zebrinalar gelmiş arkadaşlar. Abla 180 olur dedi. Bunların normal fiyatlarını biliyorsunuzdur. 500-600 liraya görüyorum ben yani. Şöyle devasalar. Bir de yağmur yağıyor. İyice sesler karışıyor olabilir. Kusura bakmayın. Şefleralar. Şöyle starliçeler. Barış çiçeği. Şöyle monsteralar. Doğa çiçekleri. Şurada flamingo çiçekleri var. Antoryumlar. Kırmızı olanları var. Şöyle Atatürk çiçekleri bayağı da büyük. Şurada keman kauçuk var. Şu. Şöyle çok güzel güller var. O kadar güzel ki şunun rengi, bildiğiniz turuncu yavru ağzı. Öyle bir renk. Çok güzel. Şu tam bordo. Öyle bir rengi var. Burada yılbaşı çiçekleri gelmiş. Şöyle çiçeği ebruli gibi olanlar var. Bir saksıda iki renk olanlar var. Turuncusu var, sarısı var. Şöyle yine kırmızı ve beyaz bir saksıda. Şöyle orkideleri göstereyim. Orkidelerin bu kısmı şuraya kadar 150 lira. Çok güzeller. Bunlar tek dallılar. Ama renkleri gerçekten çok güzel. Burada kalanşolar var. Bunlar da çok güzel. Burada sıklamenler. Bu dikenler tacı, yerli dikenler tacı. Bunlar 50 lira. Hatta ben de bir tane kırmızı aldım. Çok güzel. Şu forma bakın. Böyle derli toplu, gerçekten o kadar güzel duruyor ki. Burada pembeler var. Böyle bu daha böyle bir ebruli gibi rengi. Sarısı var. Beyazı, kırmızısı. Hoyalar var burada. Mum çiçekleri. Şurada süt ağaçları var. Eforbia yeşil ve kırmızısı var. Bayağı da büyük. Şu kısım orkideler 200 lira.
Renkleri gerçekten o kadar güzel ki şunlar da pastel rengi. Çok güzel renkleri. Şöyle daha küçük sıklamenler var. Kalanşolar var. Bunlar 20 lira arkadaşlar. İçinde şöyle şirek kulakları, leş kaktüsler, opuntiyalar, eforbiyalar, kalp kalbe karşı, yeşil kalp kalbe karşı. Şöyle güzel türler var. Bir şöyle alayım. Bu açı çok güzel, rengarenk. Buradaki sukulentler de 15 lira. Bunlar ciğerler. Bunlar kıpkırmızı oluyor. Bunlar tüylü olanlar. Pembe telgraf. Bunlar ahtapot dedikleri herhalde. Burada Letizia diye isim var. Öyle bir isim var. Bunlar kıpkırmızı oluyor. Çok güzeller. Evet, Springtime'lar var, jelibonlar var. Şurada böyle değişik güzel bir sukulent var. Bunlar da 15 lira. Yağmur yağıyor. O kadar güzel bir ses var ki. Şöyle para ağaçları. Leş kaktüsler var yine. Şunlardan var böyle tırtıl gibi. Bunlar da bir kalanşo türü. Pembe aşkının gözyaşı galiba bunlar. Aleykümselam. Begonyalar. Şurada büyük sıklamenler var. Menekşeler. Oya gibi, şuna bakar mısınız? Yağmur sesi de o kadar güzel geliyor ki. Bu yaprak güzelleri, kolyoslar 30 lira. Şöyle kasımpatları bayağı büyük. Bunlar da böyle değişik papatyaya benziyor ama değil. Böyle çok güzeller.
Evet, bir de şuradan alayım şöyle. Evet. Şöyle toprak satıyor. Şöyle küçük sıklamenler de var. Limon ağacı, üzerinde limonu. Evet, bugünlük de videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Size böyle minik bir pazar turu yaptırayım dedim. Bayağıdır biliyorsunuz yoktuk. Böyle bizim için de güzel oldu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.